Bismillahirrahmanirrahim. Salam aleyküm herkese. Ben Baz Muhammed Karizade, Kuyaş Derneği'nin Cevzcan vilayetinin başlığı boluyorum. Bugün Güney Türkistan'da Şehit Enver Padişah annesine açılan su kuyumuz ve çeşmesi için maddi katkılar sunan kişiler her biri Mediha Toygar, Hasan Toygar, Emine Çevik, Bekir Karataş, Gülnur Çelik, Kelik, e, Kel, Kızılkan, Yüksel Uçar, Filiz Yüksel, e, Lütfiye Maral, e, Cavit Ateş, Mustafa Er Arslan, Elperin Çeltek, Ahmet Topçu, Ali Rıza Karbi, Yunus Bozkurt, Abdülkadir Sirit, Jale Sirit, e, Gökhan Kaya, Emine Taşdemir, e, Gökçin Cüneyt Yılmaz, Ahmet Güncavdi, Yusuf İşik, e, eh, e, Muhammed Erol, Hatice Toygar, e, Paşa Koya, e, Bakal, Batal Koya ve Ahdi Vefa e, Turan Birlik Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz. Bir su kuyunu bu e, Kancı Şıbırgan şehrinin Kancıga obasına hediye ettiği için çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Mevla Sahib şunun hakkına bir ayet okuyup verin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sünnete men kad arsalna qableke min rusulina ve la tecidu li sünnetina tahvila. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Allah Tebarek ve Teala bu eden hayır ihsanlarını öz dergahında kabul eylentirip bu dünya o dünya iki dünyada hem kamyaplığı nasip etsin. Allah Tebarek ve Teala bu eden hizmetlerini özlerine bir zahire ahiret aylandırıp sizlerin hem hizmetlerinizi Allah Teala öz dergahında kabul makbul aylantırsın. Allahümme Rabbena teqabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Rahmetike.